Ben de gene geldim. Oley.
Biliyor diye.
Lumi değil, Outcore ama neyse.
Hani ne?
İsmi Outcore'muş, öyle bir şey işte.
Boş ver.
Hadi bakayım. Başlayalım.
Şimdi bir error gibi bir şey yapıyoruz, değil mi? Ne yapıyoruz?
He, bilgisayarı bekliyor falan işte.
Biraz garip.
Aha. Şimdi benim masaüstü gözükmesi gerekiyor ama gözükmüyor, üzgünüz. Özür dilerim.
Evet. En azından bir tane uygulama sayesinde
Dosyam. Nerede? Lütfen yardım et. Tamam.
ver.
Bu benim dosyam değil. Bu ne?
Gel buraya.
İçinde var bunun.
Allah. Ne oldu ya?
Bilmiyorum. Bakalım içinde ne varmış.
Neyin içine bakıyorsun?
Dosyasının içine bakıyorum. Bu ne?
Ne yazıyor lan?
Ben de bilmiyorum. Çık çık çık.
Neyse.
Al bunu bak. Afiyet olsun.
Allah. Arkadaşlar ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Lumi geldi.
Merhaba.
Ver be.
Merhaba. Tada. Merhaba. Ben Lumi. Bunu sen sormasın değil mi? Hayır. Acaba burası kime ait? Bundaki tek yabancı ben değilim. Adımız ne olsun? Dıbıs olsun.
Tamam. Hadi.
Hayır.
Öyle oldu dıbıs.
Ne memnun oldum.
<laughs>
Sana teşekkür ederim. Bir şey değil. Verdiğin o şey benim bir parçam mıydı? Bana verene kadar kim olduğumu hatırlamıyorum.
Ona bana bana.
Aga be. Bir de sormak gerekirse buraya nasıl geldiğimi veya öncesinde ne oldu hatırlamıyorum bile.
Tamam.
Tamam. Ama emin olduğum bir şey var.
Bu dosya şeyi.
Bu dosya şeyi bir tane değil. Oo. Tamam. Eğer bir ters geçmişimin bir kısmını hatırlamaya yardımcı olduysa diğer dosyalarda kalanını hatırlamaya yardımcı olabilir.
Tamam, boş ver, boş ver, boş ver, boş ver. Her şey geç bence.
Hayır. Hadi, hadi yardım edelim. Ye, yaşasın.
Bak tamam, yaşasın.
Bir şey değil.
Çok şükür.
Tamam. Hadi gidelim.
Hı, bilmiyorum.
Diye bekliyordum ki zaten. Bu bilgisayarında bir yerde. Burada. Ulaşıyor muyuz? Tamam. Belgeler denen bir yerde. İşte burada mı? Aa, burada. Lumi Data.
Son sefer yaptığımız.
Bunu sana verecekmişiz.
Hı.
Tamam mı? Bir dakika, ben üşendim. Al bunu.
Evet, seni biliyorum. Çalışmıyor.
Ne bekledim ki zaten?
Bu dosya öncedeki farklı şifrelermiş.
Sıkıntılı.
Şifresini elim çözmek benimle birleşmeyecek. Sanırım bunu yapabilirim fakat senin yardıma ihtiyacım var. Haydi başlayalım. Aha yuvarlandı.
Bu ses de neydi?
Bu ses de neydi? Allah. Ha bu şey.
Aa, aynen hatırladım. Tamam biliyorum. Çek git. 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 Git biliyorum. Evet.
Ah tamam tamam.
Tamam şimdi gençler siz görmüyorsunuz ama şu an Paint açtı benimkinde.
Sonrasına gerek yok. Ne?
Paint açtı.
Bakayım.
Ben çizeceğim şu an.
Ha evet. Önce yıldız çıkacak.
Hadi beyler bol şans dileyin bana. Başlıyoruz.
Heh. Bize de gözüktü sanırım. Evet.
Gözüküyor mu? İyi, çok iyi o zaman.
Evet. Şimdi şu.
Bir tane yıldız.
<laughs>
Şöyle bir tane sarı. Hadi bu. Hadi kayıta basıyoruz. Çok küçük oldu. Aa, oldu. İçi güçlü değil. Aa. O zaman bunu bir silelim mi? Git. Yok ol. Karşımdan.
Evet. Şimdi bakalım.
Yok olmuyor. Çıktım.
Allah. Bir dakika arkadaşlar, sorun yok.
Geri geldim de.
Heh gel.
Burada Lumi duruyor.
Gel gel.
Lumi ben tutuyorum. Woohoo!
Bırak beni.
İlk tamam geri geldim.
Ben hep kasıyor ya.
Hadi. Hadi geri dönelim işimize. Çekelim.
Arkadaşlar Lumi değişik bir oyun. Onu söyleyeyim.
Değişik. Biraz bir değişik.
Evet. <laughs>
Oyunda video izlediğime göre en son hatırladığım şey bilgisayara bekliyoruz. Bu kadarını biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum.
Arkadaşlar biz bunu...
Among Us mı?
Arkadaşlar bugün bunu bitiremeyeceğiz.
Hello.
Hello.
Şey mi getirdin bana?
Babaanneciğim.
Ayağım
Güzel.
Bana bekle, ayağım sıkıştı.
Bir şey olmadı. Boş ver şimdi. Allah, ne oldu?
Hı. Açtım ben sanki.
Ses gitti de boş verin. Yani gitmedi de bir şey oldu.
Hı hı. Hı.
Bu sonra he. Evet, sonra
Aa, onu biz kontrol edeceğiz böyle. Aa.
Allah, aklım çıktı.
Garip.
Aklı çıkanların, yani korkanların
Ne oluyor?
lan?
He.
Korkanların yoruma Lumi yazsın. Değil mi? Yok. Lumi yazmayın.
Yes. <laughs>
Korku oyunu yazın.
Ay.
Yok, error yazın.
Error da mantıklı bence, daha iyi.
Eğer Lumi'yi sevenler de Lumi yazsın.
Aa, hey, ne haber? Ben geldim kanka. Yıkıcı Aşmedai. Yani beni dinle. Sen ben var ya efsane kankalarız. Ve sen kankalar ne yapar biliyor musun? Ya çok basit. Favori kontrol yöntemleri birbirleriyle paylaşırlar. Aynen. Şimdi bizim okul ava çocukların hepsi öyle yapıyor. Neyse, sen önce sen söylemek ister misin? Hayır. Kanka bence ben WASD, Space ve mouse kullanmayı seviyorum. Hikaye işte böyle başladı.
Hikayem işte böyle başladı.
O da karakter girişi.
Şu an karşınızda Lumi. En büyük hayali her yer altından çıkıp yukarıya gezmek. Yani bu dünyaya arkadaşlar. Lan.
Günaydın. Günaydın mı?
Ne oldu? Ne oldu? Heh.
<laughs>
Peki iyi halde.
Oyun bitti az önce sanki.
Aklım çıktı.
Oyun bitti galiba gençler.
<laughs>
Sonra tekrar sıfırladı herhalde. Kim o?
Tak tak tak.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha.
Efsane bir giriş yaptı gençler. Bu onun babasıymış.
Baba ne yapıyorsun?
Ben baba değilim.
Ben baba değilim.
<laughs> Gerçekten ismi baba değil bakın.
Ben.
İsmine bakın gençler. İsmi baba değil.
<laughs>
Şaka. Kaptan Eğitim.
İki.
Güzel isim.
<laughs>
Bu giydiğin şey de ne? Yeni çok fazla anime izledim. Oo, anime izliyor.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha.
Kaptan eğitim. Allah'ım ya.
Bence o ismi bir kere baba değil.
Evet, maceraya hazır oldum. Emin olmak için buradayım.
Ah.
Harika. 18 yıl sürmüş olabilirim ama sonunda yürümeyi öğrendim.
Ne? 18 yıl boyunca yürümedik mi?
<laughs> Peki ama Space tuşunu kullanarak zıplayabilecek misin?
Hayır. Yaptım.
İnanılmaz, gerçekten zıplayabildin mi?
İnanamıyorum, öyle zıplayabildim. Oley. Aha.
Hiç şüphesiz 3 ölümcül meydan okumaya hazır olduğunu kanıtladım.
Bir dakika, ne? Eyvah.
Allah'ım ne?
Ne?
Şaka temalı engelli parkurlara başlayalım. Ha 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 ha. Yine mi bu?
Aa, biz bunu daha önce de yapmışız. Tamam, öğrendik hadi. Başarabilirsin.
Seyirci. He. <laughs>
Evet. Dur şimdi. Oh my god.
Oh my Allah.
Ya oy dur. Oh my god. Bir şey olmadı sesime gençler. Dırıt.
Dırıt. Gerçekten hiçbir şey olmadı.
Efsane oynuyorum ben.
Arkadaşlar bu video için kaç like gerekiyor İlhan?
Bence bir 2.
Ya hayır ya. Ne ikisi?
2 1 2 1 bence 2 1.
Tabii ki de 2000. Hayır, bu video çok zor oluyor.
Arkadaşlar atım eğitiminin tek takım oynayan sonra Bobby Küre şeyi. Efsane isim. Doktor şuna bir alkışlıyoruz. Bobby Küre şeyi çok sevdim.
Bu arada arkadaşlar hangi oyunu isterseniz mesela ben belki bu Playtime 1'i oynayabiliriz.
Belki.
Aa, aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar ister misiniz? Bu videodan sonra Poppy Playtime çekelim.
Yok yok, zaten bu oyun bitmez ki. O da sıkıntı.
Yok, hepsini değil. Daha ikinci sezonu gelecek, unutma. Yani hepsini bitiremeyiz bu videoda.
Evet maalesef. Özür dilerim gençler. Beni lütfen zorbalamayın.
Maalesef.
Aa.
Eyvah. Kulağın sağır olacak çabuk lan.
Tebrikler Lumi. Parkuru başarıyla tamamladın. Seninle gurur duyuyorum.
Evet.
Teşekkürler.
Şimdiye kadar sınır sevgisine sadece yürüyerek ulaşmam mümkün değil. Nasıl yani? Allah.
Uf.
İşte bu yüzden eğitim şapkasına ihtiyacım var.
Efsane. Bunu
Neden? Çünkü efsane. <laughs> Eğitim şapkası mı?
eğitim şapkası 999 0x. Mega işleme gücü. Tamam tamına 0 beygir. Nükleer patlamaya dayanıklı. Alırım ben bunu.
Evet doğru. Eğitim şapkası. Tamam tamam.
Aa, ne oluyor?
Allah.
Aa, reklam.
Reklam mı?
Bir falan daha da mı atlatsın? Kimse arkadaşın olmak istemediği için yalnız mı hissediyorsun? Annen sana bir sorun olmadığını ve sana hayır diyor. Hayır geçme. Hiç.
Eğitim şapkası.
Wow. Evet bu doğru. Bak sen arkaya biri olabilirsin. Pompala ve bir imkansız matematik paradoksları çöz. İlk şapkadan daha da güçlü ol. Okuldaki yan çocuklardan olmayan gerçekleştir. Bakalım Emre kardeşlerimiz ne düşünüyor? Berbat. Kendinize eğitim şapkanızı hemen alın. Kaç? Kaç TL? Evet efsane. Dur.
Ne yapacağız?
Jeton toplayacağız.
Ha.
Kaç skor ki?
Ne bileyim. Hadi göstereyim sana.
Oo.
100.
Bekle.
Ama bekle.
Bekle. İnanılmaz. Özel bir teklif gördüm. 5000 puan. 5000 puan. 5000 puan. Çok ucuz. Alırız. Sus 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 sus. Ve izle. Sus ve izle. Eyvah.
Biraz fazla mı kolay bunu yapmak?
Yok kolay kolay değil. Zor biraz.
Birazcık. Çok da değil.
Çok da değil tabii. Portal. Tamam.
Arkadaşlar bu arada bu videonun serisi gelecek. Merak etmeyin.
Hayır. Hayır.
Bu videonun serisi gelecek.
Yey evet.
Ama birazcık beklemeniz lazım.
Birazcık.
Bu videodan sonra popüler videosu çeker misin lan? Ha?
Yarın çekeriz bence.
Yarın mı? Yoksa bugün mü?
Aha. Yarın çekerim. Bugün çekmeyelim ya.
Bugün çekerim ya. Ne olacak?
Tamam çekeriz.
Bir şey olmaz bence.
Ama indirmem gerekiyor ya, o yüzden.
Ha doğru.
İlk indikten sonra çekeriz onu.
Kaç lira bak çıkamaz ki.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar maalesef İlhan
Hayır.
kim izin veriyor sana?
He?
Kim sana izin veriyor?
İzinle.
Popüler için.
Yok yok, oyun bedava olduğu için rahatça olabiliyor.
Yok yok hani 3, 2, 1. Yani 2, 3.
Ablam izin veriyor.
Yani hiç mi izin vermedi? Ne zaman olur dedi?
Sormuyorum. Ya atlayamadım ki bile.
Yani arkadaşlar hepsini yapabiliriz ama bir, hayır hayır.
Ben noob olduğu için yapamıyoruz.
Yani bunu demiyorum.
Tekrar portal açacağım. Tekrar portal açacağım.
Hayır aç. Sen bir nubus. Değil mi?
Evet maalesef. İçtim.
<laughs>
Tekrar yaptım. Süper olacak bence. Bu sefer hiç olmadı.
Hadi.
Hayır. Şereza 1000 yeter. 5000 puan olduk. Oley. Şimdi eğitim şapkasını alabileceğim.
Abi.
Tebrikler Lumi. 5000 TL ve daha fazla puan başarılı edindin. Şapkan 12 iş günümü. Para almam gerekmiyor mu? Ha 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 şaka. Orada seni şeytan. Ne oldu az önce be? Ben ne yaptın?
Evet doğru duydum. Bir falan yana. Neyse hepsini boş ver.
Yardım edin.
Aa!
Hayır. Oy.
Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar, merak etmeyin.
Hiçbir şey değişmedi. Efsane.
<laughs>
Tamam.
Ya birazcık kayar mısın? Ben de şeye geleyim.
Gel buraya. Aa, bunun yıldızı var. Aa saldırdım zaten. Saldıramadım. Merhaba. Ya, ooo. O ne? Araba mı? Öyleymiş.
Arkadaşlar Brawl Stars videosu istiyor musunuz?
Bence isterler. Niye istemesinler?
Yani evet.
İstiyorsunuz değil mi? Değil mi?
Evet evet.
Şarj kablo. Su lazım.
Bekle.
Şarj kablo takmaya çalıştığımız günüm. İyi de yapamadım pardon.
Çok zor mu?
Hayır, bu kadar zor değil. Nasıl?
Evet arkadaşlar. Babamız çok noob.
Biraz, biraz bir babalara saygılı olacaksın.
Nomi'nin babası çok noob.
Bu ne yapıyor?
Korkak gibi kaçıyor.
O lazer mi attı?
O nasıl yaptı? Arkadaşlar şaka maka değil. Öyle güçlemiş babası. Ama yine de noob.
Ne oluyor? Kızdı.
Abi gözünden nasıl atıyor ya?
Ben de anlamadım. Bunun özel gücü olmaması gerekiyor.
Evet ya.
Bunun kaç tane yıldızı var?
Kafayı yiyecek.
Delirdi. O kafayı yedi bence şimdi.
O kafayı çıldırdı.
Çoktan. Beyler, gençler daha doğrusu. Eğer videoda daha çok gözükmemi istiyorsanız yorumlara İlhan yazın.
İlham yaz.
İlhan, İlhan.
Boş ver boş ver. Geç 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 geç.
Macera yolculuğuna gidiyormuşuz. Oley. Ha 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 ha.
Yakala mı?
Bize bir şey ver ama ben ne olduğunu anlamadım.
Ben de.
Lumilia mı? Onun ismi Lumilia'ymış aslında. Kapatabilir miyim şunu? Neyse bakın bizim çizdiğimiz yıldız. Efsane duruyor.
Evet.
Çöp aç. Ha bu arada masaüstü gelmiş. Ve gitti.
Evet. Normalde arkadaşlar az önceki gibi olmalıydı. Ama ben de nedense böyle yapıyorum.
Susun öyle annem bana Sonic Lost olduğunu sormayın. İnan bana. Şey açayım da gözükür.
3 kere. 3 kere.
Sus. Hadi buna verelim.
Boşluk dostum. Boşluk. Daha devam edelim.
Arkadaşlar burada bitirebiliriz.
Bu biraz bir devam edelim. İndirimli dosyaların yanındaymış. Ne olacak sonuçta? Hadi indirimlere gidelim.
O da
Bu ne?
ne oldu?
Geçen bunları görmeyin. Ben bunu indirmedim. Bunun sitesi. Bunu bakıp bir gidelim.
Arkadaşlar bir ha tamam geçti.
Bu ne?
Onlar görmesin diye şey yapsa mıydım?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sus. Bu ne? Merhaba, ben Lumi. Siteme hoş geldin. Bu site yeraltının en havalı sitesi. Altın çorbası içmeyi çok da değil. Ve ablam bana oyun oynamayı, ne kadar oyunları kötü olsa da severim. Genelde kolay sıkılırım. Babana yardımcı olmayı ve bir web sitesi yapabileceğimi söyledi. Önce yahoo.com üzerinden web sitesi yapılır diye sus. Gönderen Bay Eğitim. Ha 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 ha. İşte benim kızım. Yatıki kızların en iyi kızı. %0 indirim. 0-0 indirim. İade yok. Bölgenizde sıcak ve ıslak çöp poşeti var. Yazıktan kurtulun. Bu ne?
Ne oldu?
Bilmiyorum ki ben de. Kapatalım.
Arkadaşlar burada bitirelim mi İlhan?
Hayır. Ya da bitirelim hadi gençler. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Gerçekten görüşürüz.
Eğlenceliydi.
Evet. Bye. Bye.